Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir vlogla beraberiz ve Ankara'dan çıkıp Galatasaray maçına gideceğim. Şimdi İstanbul'a. Normalde kombinimi devrettim, bu maça gitmeyecektim ama kazanınca lider olacağız. Çok önemli bir maç. Hepimiz omuz omuza olmamız gerekiyor. Bu yüzden bu maça çıkacağım. Sabahın beşi anca yetişirim. İstanbul'a gideceğim ve inşallah e, galibiyetle lider dönerim geri evime. Ankara'dayım, Akdere'de. Evimden hemen yola çıktım arkadaşlar. E, sizinle de bunu an be an paylaşacağım. İnşallah güzel bir vlog. Sonunda da liderlik olan bir e, gün geçiririz İstanbul'da. Hadi bakalım başlıyoruz. Bu arada neyi unuttuk? Abone, yorum, like. Destek olmayı ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Daha önceden erken saatte olan treni çok kaçırdım. O yüzden sıkıntı yaşadım. Hep genelde <laughs> ikinci trenle giderdim ama bu sefer zamanlamayı tutturduk. Hatta biraz da bekleyeceğim. İstanbul'a giriş yaptık. Hava buz gibi, bayağı soğuk. Bu kadar beklemiyordum. İnşallah gün içinde sıcaklık yükselir. Ee, kendim bakın sıkı sıkı sarmaya başladım bile. Maça gelecekler de ona göre dikkat etsin diyeceğim ama bu videoyu maçtan sonra yayınlayacağım için hiçbir faydası olmayacak. Onur'la beraberiz ve bugün stada biraz erken gideceğiz. Sağ önünde vesaire e, yayın açmayı düşünüyorum TikTok'ta. Onun dışında da belki e, bir şeyler kovalarız. Sürpriz videolar çıkartırız. Onur bir şey demek istiyor mu kanka?
Onur'un sürprizleri hiçbir zaman bitmez. Maç öncesi bunun dediği gibi yayınlar olacak, karışımlar olacak falan filan.
Yapma, yanarız. <laughs> Stadın önüne geldik arkadaşlar. Ee, bizim ekip toplandık. Şöyle bir skor tahmini alalım Memo. Ne diyor maç için?
Ee, bence Galatasaray bu fırsatı tepmeyecektir diye düşünüyorum. Evinde taraftar e, desteğiyle birlikte rahat bir galibiyet alacak. Skor vermek gerekirse de e, iki üç dört diyebilirim skor olarak.
İyi haydi maşallah inşallah kanka inşallah. <laughs> Lois ne yapıyorsun lan? Oğlum bırak bu fotoğrafları. Şurada, şurada vlog videosu çekiyoruz lan.
Dur lan çekeyim lan. Tamam hemen geldim.
Kanka bir, bir maç yorumu alayım senden hadi.
Evet. Maç yorum abi, bugün Icardi yok. Seferovic'in de formsuzluğu var. Gomis'e kaldık bugün. Ama orta sahada e, Lucas Torreira ve Sergio Oliveira'nın oyunu etkili olacağını düşünüyorum. İnşallah e, gelen pozisyonları Gomis iyi değerlendirir. Ya şöyle üç dört sıfır yeneriz ama iki sıfıra da razıyım ben.
De, de, dedem atarsa yeneriz. <laughs> Oley oley oley!
Oğlum bak ambiyans burası.
Kerim Bardakçı, Abdülkerim Bardakçı, Abdülkerim Bardakçı, Ab Oo, oley oley oley! Oy, Sasha, oy, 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 oy!
Niye kafasına bir şey? O da şapka takmış lan seni. Amına koyayım.
Gomez! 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 İki oldu iki. Kupaları alacaksın. Tribünlerde coşacaksın. Kupaları. Sen şampiyon olacaksın. Seni seven ölsün. Ölsün. Seni seven ölsün. Sese bak be. Çok müthiş. Oo, adamsın Mişon. İlk yarı bitiyor, ilk yarı. Soner. Bir, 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 bir Mertens sevinci yapsana.
Selamünaleyküm, hangi kanal? Mertens!
Haydi bastır Galatasaray. Sen büyüksün Galatasaray. Haydi bastır Galatasaray. Sen büyüksün Galatasaray. Yönetim, futbolcu, taraftar. Şampiyonsun Galatasaray. İnşallah.
Mertens! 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 Mertens!
Ver ver Mertens abinize. Tekte çok iyi.
Bu sessizlik içinde bir şey akıyor sen Hemen yerine sevemem. Razıyım yalnız tükensin yıllarım. Galatasaray'a olmuyor elimde yine de yine senden hep bir şeyler eksik. Gönlümde derman yok. İnan bilemezsin. Ne bir avuntun, ne de ne yaptım sana. Nedir bu sessizlik? İçimde bir şey akıyor sen benim de aklıma. Hele şükür be, hele şükür be. Lideriz. Son dakikalar zor oldu ama lideriz, hele şükür. Baba! Baba! Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lider dönüyoruz, lider. Oldu. Biraz zor oldu ama oldu. Bravo takım be, bravo takım be. Lider buraya, lider buraya, lider buraya, lider buraya, lider buraya, lider buraya, lider buraya. Senle alayıp gülmek, Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek. Yetmiyor ki statlar, kalbimi senle çarpar.
Layıksın bu sevgiye, şanlı Galatasaray. Bu ligi, Bravo takım.
Çocuğu çağırın ortaya.
Şanlı Galatasaray. Çok güzel be. Çok güzel. Galibiyet sonu Ergün abinin bize tribündeki tribündeki
Ergün abi.
Evet, e, Ayşe'ye vardık arkadaşlar. Yalnız felaket derecede yorgunum. E, dün akşam değil, ondan önceki akşam. Çünkü artık sabah oldu. E, hiç uyumadım. Uyuyakalmayayım diye, e, treni kaçırmayayım, maça gideyim diye. Bugün de yolda yatamadım. O yüzden e, perişan durumdayım. Acilen kendimi eve atıp uyumam lazım. Çok uykuya ihtiyacım var. Evimin önündeyim ama açıklama yapacak halde hiç değilim. Gerçekten perişan oldum. Kendimi atıp yatacağım. Kapanışı, maç değerlendirmesini ondan sonra yaparız. Günaydın lider takımın lider taraftarı. Gerçekten e, zorlu bir maç oldu. Benim için de zorlu bir yolculuk oldu ama çok şükür yolculuğa da değdi. Liderliğimizi de aldık. İstanbul'un seferi şimdilik e, ait olduğu yere tekrar döndü. Zirvedeyiz. İnşallah ligi zirvede tamamlarız. Aslında maça güzel başladık. Özellikle ilk yarıda iyi e, bir oyun sergiledik. Maça hakimdik. Kompakt bir oyun oynadık. Her şey çok rahat olacak derken bir anda ikinci yarı, özellikle son yirmi dakika, yarım saat Torreira'nın e, oraya değinmek istiyorum, çıkışıyla beraber maç bir zora girdi. Rakip oynamaya başladı. Hatta son dakikalarda bir tane pozisyon var ki yani hakem offside verdi ama gol olsa V A R'da golü verecek, offside yoktu. Ee, Allah'tan Okan herhalde orada Galatasaray kariyerindeki e, en başarılı hareketini yaptı diyebiliriz. Top e, ayağını iyi uzatmış. Golü kurtarmış Okan e, Koçuk.
Yapacak bir şey yok. Ee, zor da oldu ama kazandık. Ara sonrası bu tip, e, bu tip maçlar olur. Önemli olan tekrar tempomuzu yakalayıp e, formumuzu yükseltmek, formumuzu, e, performansımızı doksan dakikaya yaymak. İnşallah sene sonunda şampiyon olacağız. Her şey güzel olacak. Sizler de videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.